Geçmişin gölgesi bugünü nasıl şekillendirir? Çocukların gözünden affetmek ve kendini affettirmek üzerine dokunaklı bir roman. Senin bu kadar mutlu olmana ancak senden bir şey almaya hazırlandıkları zaman izin verirler. Uçurtmaların özgürce uçtuğu bir dünyadan savaşın ve yıkımın ortasına. Belki haksızlık ama bazen birkaç günde hatta tek bir günde olanlar bütün bir ömrün akışını değiştirebiliyor. İlkokul birinci sınıf kitabımı okuyamasa da beni rahat rahat okuyordu. Ve ansızın kulağıma fısıldadı, senin için bin tane olsa yakalarım tavşan dudaklı uçurtma avcısı. Yaşamımda öyle çok iyilikle karşılaşmıştım ki ve mutlulukla bunları hak edip etmediğimi merak ediyordum. Elime bir tüfek alıp önüme gelene ateş etseydim bile, o beni bir an sendelemeyen bir sevgiyle sevmeyi sürdürürdü. Tek kelime etmiyoruz, söyleyecek sözümüz olmadığından değil, gerekmediğinden. Bir yol var, tek yapmam gereken onu bulmak. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.